Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan korku oyunu montaj çekiyoruz. Eskiden çekmiştim 130 20 120 aboneyken ve yanımda sadece Erdo var. Konuş Erdo.
Ha? Ama Discord sesi ikide bir çıkıyor ya.
Aa, çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Allah.
Oğlum burada canavar var.
Self finish. Nerede?
Hay senin var ya, bu ne biçim? Oğlum böyle gelecekse ben altıma...
Avradını kanka.
Bu ne lan? Oh, kibrit buldum.
Bö. Nerede buldun?
Bakın atabiliyorum he.
Dolap açılıyor mu?
Bak yere bak, atacağım şimdi. Canavar. Burada biri var.
Aa.
Yerde harf buldum.
Yok buldu.
Aa, üstünde E çıkıyor lan, dur bakayım. Hayır, jumpscare. Gel. <clears throat>
Sesi full mü sende şu an?
Açmadım, dur sesi doğru. Çok paranormal oldu bu arada.
Ben yaptım onu. Allah. Lan nereye? Kanka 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 kanka. Bismillah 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 bismillah.
<laughs> Oh!
Kanka bu. Aa.
Bence buraya canavar bizi buraya girme diyor. Nazik bir şekilde.
Geliyor galiba.
Müsait değiliz. Aa!
Allah. Lan benden alaka.
Seni yedi. <laughs>
Adam bana takmış kafayı.
Biz etrafı temizleyen adam kanka o.
Olan sensin. Bana saldırıyor adam.
Ses geliyor. Allah al işte.
Bak.
Aa bak. Gel. Allah'tan sadece jumpscare atıyor.
Bu harbi korkunçmuş ha. Allah korkuyorum bak, yürü git.
Git.
Kanka sen neredesin?
Abi acıktım ya.
Adam mısın lan?
Hepsi bana denk gelir zaten.
<laughs> Sana gel. Hiçbir şey normal değil ki evde.
Ben seçilmiş kişiyim kanka.
Oğlum mumdan bir şey göremiyorum ki ben.
Hepsi bana geliyor.
Geliyor geliyor.
Yine geliyor.
Abi acıktım ya. Bana ne oğlum?
Oğlum bana taktı kafaya ya sen.
Ah! Şerefsiz.
Öldüm. Abi bu adam niye bana taktı ama? Hayır. Oyunun sesini mi kısayım? Altıma sıçtım.
İşte altıma.
Lan kulaklık.
Oğlum Roblox'ta gördüğüm en korkunç oyun.
Oo. Başlığı buldum kanka. Roblox'taki en korkunç oyun. Ya kulaklığı çıkarıp oynayacağım şimdi alt. Yine gelecek bu.
Buraya girmeyelim. Burası bence hiç güzel bir yer.
Burada hiç girmedik ya.
Üstten bencil yazısını arıyoruz.
Bencil'in babası.
Ben buldum onu ben.
Ben buldum bak de.
Ha, galiba dolaba girmemiz lazım o gelirken.
Ne hangi he doğru.
Bekle, o şimdi birazdan gelecek o.
Kendi kendine geçiyor.
Aba o geliyor.
Gel. Sus.
Işığı kapat.
Nasıl kapatayım?
Dur ben
Aa söndü lan benim mum. Benim mum söndü.
nasıl söndüreceğim?
Oğlum ben nereye düştüm böyle? Var ya sağır oldum. Gel.
E yine galiba ışığı söndüreni mi alıyor?
Yine.
Allah'ım ne olur bana yardım et.
Çok güzel. Bu nasıl oyun ama?